Herkese merhaba arkadaşlar. K P S S iki bin yirmi üç Güncel Bilgiler kanalındasın. Benimle bu yolda yürüyen, e, videolarımı izleyen öğretmen arkadaşların, e, bugün kırk beş bin atama olacak branş bazında kontenjanları açıklandı. Ben de eve kadar bekleyemedim. Eve gitmem biraz uzun sürüyor. Hemen bir çıktı aldım elime, inceledim, notlar aldım. Sizle beraber yorumlayalım. İnşallah e, birlikte bu süreci de atlatıp hep beraber bir Eylül'de siz de Milli Eğitim Bakanlığı'nın bünyesine katılırsınız deyip birkaç tane branş var, çok ilgimi çekti. E, açıkçası beden eğitiminden bu kadar beklemiyordum. Hayırlı uğurlu olsun. Hatta bir arkadaş vardı, e, yedi yüzüncüyüm demişti herhalde. Ben hayırlı uğurlu olsun demiştim. Çünkü aşağı yukarı oranladığımda sekiz yüz dokuz yüz civarı bir atama olacağını bekliyordum. bin yüz tane olmuş. Kendi branşım olan bilişim teknolojiye şaşırtmadı. Neden şaşırtmadı? on beş binde elli kişi alıyordu. kırk beş binde iki yüz on yedi almış. Yani orantılamaya tek uymayan branşlardan bir tanesi. E, hakkımızda hayırlısı olsun. Bu inşallah e, kontenjana girmişsinizdir. Coğrafya yedi yüz elli bence e, bir tık düşük kalmış diye düşünüyorum. E, yani bir sekiz yüz elli dokuz yüz arası olacağını beklerdim, olması gerektiğini düşünüyordum. Din kültürü beklentim dahilinde geldi. Yani iki bin altı yüz çünkü e, din kültürü için beklediğim bir alımdı. Fen bilimleri yine iki bin altmış dört, bu bir tık e, yani bir iki bin üç yüz falan diye düşünmüştüm ben bunu orantıladığım ve e, algıladığım kadarıyla. Fizik çok iyi aldığını düşünüyorum. Fizik tabii şimdi hani birinci olan arkadaşların umutları kırılmıştır ama fizikten yedi yüz seksen tane alım açıkçası e, kötü bir alım değil. E, baktığım zaman genele. Görsel sanatlardan şok oldum. E, altı yüz iki tane alım var. Bence e, şükredin. Çünkü bir bilişim teknolojine baktığımız zamanki okullarda açık çok fazla. Devam edelim. İlköğretim matematik iki bin altı yüz elli altı yine bence orantılı olmuş. İngilizce iki bin dört yüz otuz, bu kadar beklemiyordum ben. Artık düşeceğini düşünmüştüm. Çünkü e, orantıladığımız zaman, e, mezun sayısına baktığımız zaman iki bin dört yüz iyi bir alım bence. Yine e, burayı geçelim. İkinci sayfaya bakayım. Tüm branşları e, tek tek bakamıyorum. Çok uzun sürer arkadaşlar. Ama e, belli başlı hani ana alımlardan gidiyorum. Matematik branşına bakıyorum hemen. Matematikten iki bin üç yüz on yedi alınmış. Not almışım yanına beklediğim gibi geldiğine dair. Hemen e, altında okul öncesi, bu beni şok etti. Açıkçası ben biraz daha alınacağını düşünmüştüm. üç bin iki yüz altmış dokuz vermişler. E, ben bunu açıkçası beş bin dört bin arası bekliyordum. Şaşırttı beni. Özel eğitim bence yüksek. Yani şöyle düşünüyordum ben. iki bin üç yüz değil de özel eğitime bin dokuz yüz civarı e, bekliyordum. Bu benim gör-, görüşüm arkadaşlar. Yani lütfen alınmayın, küsmeyin, darılmayın. Bu bir görüş yani. Doğrusu yanlışı yok.
Rehberlikten beklediğim gibi geldi diyebilirim. Çünkü zaten bakan sinyallerini vermişti. Okul öncesi ve rehberlikten alımlarımız artacaktır diye. üç bin altı yüz hayırlı uğurlu olsun. Ee, ihtiyacı, ihtiyaç duyduğumuz bir bölüm kendileri. Şimdiden hayırlı olsun tekrar. Sınıf öğretmenliği her zamanki gibi ihtiyaç dahilinde beklediğim gibiydi. Ee, biraz daha yüksek gelebilir diye düşünüyordum ama bir tık düşük kalmış benim beklentime göre. Sosyal bilgiler bence güzel. bin iki yüz dört tane bir alımı olacak. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Devamında Türk Dili Edebiyatı bin sekiz yüz tane alınmış. Bence beklentimin üstünde olan bir branş daha. bin beş yüz civarı bekliyordum. Biliyorum çok fazla mezun var, çok fazla giren var. Ee, o yüzden ananızın hak sütü gibi helal olsun. Daha fazla olsa keşke herkes girse. Türkçe yine iki bin üç yüz kırk civarlarında. Bence Türkçe de benim beklediğim gibi geldi. E, şaşırtan bir beden eğitimi oldu. Bir tık yüksek geldiğini düşünüyorum. Rehberlik ve dediğim gibi o beklentim dahilinde geldi. Özel eğitim, e, okul öncesi bir tık düşük kaldığını belirtmiştim okul öncesi için. Benim görüşlerim bundan, e, dolayı böyle arkadaşlar. E, sınırda kalanlar var biliyorum. Hmm, böyle konuşunca ben belki bana biraz kızıyorsunuzdur ama hani ben şeye göre konuşuyorum. Keşke herkes atansa tabii ki ama bir oranlama yaptım kafamdan. Ona göre yorumluyorum. E, umut tacirliği yapmak istemem hiç kimsenin. Hakkınızda hayırlısı olsun. Şimdi önümüzde not almıştık. yedi on altı Nisan arası mülakatlar var. Bu mülakatlarda arkadaşlar biliyorsunuz size güncellerden de sorular soruluyor. Genel kültürden sorular soruluyor. Ee, öğretmenlikle alakalı sorular soruluyor. Ben şimdi aşağı bir link bırakacağım. Sen beni tanıyanlar tanır, kullananlar aranızda vardır. Ee, o kadar yüzdünüz yüzünüz kuyruğunuza, kuyruğuna kadar geldiniz. İstersen aşağı bıraktığım linkten güncel bilgiler P D F'mi alabilirsin. Ee, mülakata biraz daha özgüvenli girmene belki yardımcı olacaktır. Hemen sana WhatsApp'tan göndeririz. Hemen bakarsın. Ee, en azından rahat şekilde girersin. on sekizinde sonuçlar zaten direkt açıklanacak. Hemen e, beklemeyeceksiniz yani. Güzel bir şey bu. E, iki altı Mayıs arasında atama takvimi e, açıklandığı için tercihleri yapacaksınız. Hangi ilde, hangi ilçede, hangi okulda diye. sekiz Mayıs'ta hemen iki gün sonra açıklanacak. Herkes nereye kavuşacağını öğrenecek ve bir Eylül'de M E B bölgesine katılacaksınız. Yeni arkadaşlarımız şimdiden hoş geldi. Ee, İnşallah umutlarınız e, sönmemiştir. İnşallah beklediğiniz gibi gelmiştir. Ve inşallah hakkımızda en hayırlısı olmuştur. Ee, herkesin bu vesileyle de Ramazan bayramını, bayramını ne? <laughs> Özür dilerim. Herkesin e, orucunu Allah kabul etsin. Daha bayrama var, daha başındayız. Kendinize iyi bakın. Tekrar e, mutlu bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.